Selamünaleyküm. Burada tanıtmak istediğimiz bu ızgaraların takılma şekli. Izgaralarımız Punto'da, Linea'da, Doblo'da kullanılmaktadır. Örnek olarak Punto'nun orta komple gövdesini seçtik video için. Bizden orijinal olarak aparatıyla beraber satın aldığınızda bu ürünü, sağ olsun ustalarımız bazıları bunların takımını bilmediği için buradan önden takmak durumunda oluyorlar. Bu sefer araba sahibine bu parçanın bu araca ait olmadığını, uymadığını e, söyleyip müşteriyi sağ olsun müşterinin yanında bizi de üzüyorlar. Böyle bir video çekelim istedim. Ürünü satın almadan önce bunu seyrederseniz bizim açımızdan, sizin açınızdan çok daha e, işlem sorunsuz tamamlanmış olacaktır. Şimdi bu gördüğümüz ürün orijinal olanı. Yanında aparatıyla beraber sitemizde satılan ürün. Bu yan sanayi olanı. İçinde aparat çıkmaz. Eğer arabanızda bu aparat yoksa, düştüyse, kaybolduysa bunu takamazsınız. Bu da sitemizde yine olan aparat yerine pim düşünülmüş olan bir ızgara. Aparatı olmayanlara bu pim sayesinde takılması için geliştirilmiş bir ürün diyelim. Ee, bunun takılma şekline gelelim. Ürün arka kabından bu çerçeveden ikiye ayrılarak tırnaklarından çıkarılıp bu ızgara buraya arka kısmından takılmaktadır. Takılma şekli budur. Hangisini alırsanız alın bu şekilde ikiye ayrılır. Arkadan takılır. Kiminde aparatı kullanmak durumunda kalıyoruz. Kiminde pimli olarak takmak durumunda kalıyoruz. Ama tamamen takılma şekli bu panelin tırnaklarından ayrıldıktan sonra ızgaranın takılma şeklinin arka taraftan olmasıdır. Bunu bazı arkadaşlar bilmediği için sağ olsunlar müşterinin eline ürünü verip bu arabanın bu ürüne bu ürünün bu arabaya ait olmadığını söyleyip hem bizi hem müşteriyi üzen ustalarımız var. Biz de böyle bir video çekelim dedik. Bunları ürünlerin altına link olarak bırakacağım. Seyredip bilgilenmek isteyen videoları izleyebilir. Teşekkür ederim.